Transplantasyon sonrası gebelikler diyaliz esnasındaki gebeliklere göre çok daha iyi bilinen ve çok daha umut veren gebelikler. E, transplantasyon sonrası diyalizin tam tersine hastaların adetlerinin geriye döndüğünü, yumurtalık fonksiyonlarının hızla normalleştiğini ve üretkenliklerin geri geldiğini biliyoruz. Transplantasyon sonrası bir gebelik arzu eden hastalarda bir takım önemli kriterler var. Bunlara mutlaka uymaları gerekiyor. Ee, nakil sonrası en az iki yıl boyunca sağlık durumlarının iyi olması ve e, problemsiz bir dönem geçirmeleri gerekiyor. Gebe kalmayı arzu ettikleri dönemde kreatinin düzeyinin mutlaka ikinin altında, hatta bir nokta yedinin altında olması ve hiçbir şekilde e, idrar tahlillerinde proteinüri olmaması gerekiyor. Bu hastalarda organ naklinin reddine ait hiçbir belirtinin olmaması ve çekilen böbrek filmlerinde idrar akımını engelleyen herhangi bir tıkanıklığın saptanmaması gerekiyor. Hipertansiyonun olmaması arzu ediliyor. Eğer bir hipertansiyon sorunu varsa bu hipertansiyon sorunu da çok ağır düzeyde olmaması tercih ediliyor. E, transplantasyon sonrası oluşan gebeliklerde yaklaşık her beş gebelikten birini çok erken dönemde kaybediyoruz düşüklerle. E, ama gebeliklerin yüzde sekseni problemsiz devam ediyor daha ileri haftalara doğru. Bu bebeklerde maalesef erken doğum riski ve düşük doğum tartılı bebeklerle karşılaşma riski çok artıyor. Ee, ancak kullanılan her türlü ilaç, siklosporinler, takrolimuslar gibi organ nakliyle ilgili hiçbir ilaç bebeklerde doğumsal anomalilere yol açmıyor. Bu hastalarda yüzde otuza yakın bir preeklampsi, yani hipertansiyon riski var. E, gebeliğin mevcut organ naklini reddetmeye yol açması oranı da sadece yüzde üç olarak değerlendiriliyor. Bu hastaların da doğumlarının özellikle gebeliğin son üç ayındaki hipertansiyon komplikasyonları, erken doğumlar ve düşük doğum tartılı bebekler yüzünden e, erişkin ve bebek yoğun bakımının Çok üst düzeyde hizmet verdiği hastanelerde takip edilmesi ve yapılması mutlaka önerilen. Doğumdan sonraki anne bakımı, süt verme dönemi ve lohusalık döneminde mevcut hastanın ilaçlarına devam etmesi ve ilaçları kullanırken çekinmeden süt vermeye devam etmesi de önemli vurgulanması gereken bir faktör.